Sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Adana'da sokak lezzetleri hiç bitmez. Daha önce biliyorsunuz iki defa Burhan abiyi çekmiştik, videosunu çekmiştik. Köfteni yemiştik Burhan abi. Bir de hamburgerini yemiştik ama sucuğunu yememiştik.
Tabii ki. Hamburger. Evet. İnşallah bir günde sucuk nasip olur.
Bugün yiyelim Burhan abi. Sucuğunu bugün yiyelim.
Tamam. Tabii ki.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam.
Çamlıyayla sucuğumuz.
Burhan abi biraz önce konuştuk dışarıda. Çekimden önce konuştuk. Bunun bir belgesi varmış bu sucuğun.
Tabii ki.
Bir anlatabilir misin?
Şimdi tamamen dana. Daha öncesinde tabii ki e, bu karışık şekilde sucuklar yapılıyordu. Tamamen şu an itibariyle tamamen dana olarak yapılıyor Çamlıyayla'nın sucuğu. Bize bu şekilde e, habbesi yüz otuz yüz kırk gram şeklinde geliyor. Biz de bunu müşterilerimize sunuyoruz.
Şimdi bunu yapan fabrika mıdır artık? Kim yapıyorsa denetim yapılıyormuş oraya.
Çamlıyayla, Çamlıyayla'da evet tabii ki tabii ki denetim yapılıyor. O denetim yapılıyor. Markalarına basıyorlar. Etiketlerine basıyorlar ve bize getiriyorlar.
Öyle nereden bulduysan alıp getirmiyorsun yani sucuğu buraya.
Tabii ki tabii ki. Rastgele bir sucuk satmıyoruz biz.
Çok güzel Burhan abi.
Etiketli Tarım Orman Bakanlığı'ndan onaylı e, Çamlıyayla sucuklarımız.
Zaten bu işi biliyorsun Burhan abi.
Tabii ki.
Yanlış olmaz sende.
Asla. Siz daha önce de geldiniz Özcan Hocam.
Tabii ki. Adana'nın en hijyenik, en temiz sokak lezzeti yapan bir minibüsündeyiz şu an.
Bugün de sucukları yeterince tanıttınız zaten, biliyorsunuz.
Evet.
Sizler sevmeseniz gelmezsiniz. Ben de buradan kapayım mevzuyu.
üç oldu Burhan abi. Tabii çekim için üç oldu. Daha önce de geldik zaten.
Bence siz bugün sucuk yemeye geldiniz.
Evet evet kesinlikle. Bu arada şeyi söylemeyi unuttuk Burhan abi. Hayırlı Ramazanlar.
Size de, size de, size de abi.
Ramazan'da nasıl işler? Biraz düştü mü yoksa?
Ramazan'da iftardan sonra açıyoruz. Tabii ki insanlar tok ama sahura yakın.
Heh.
bir iki gibi falan işlerimiz açılıyor. on iki, bir, iki o civarlarda.
Hmm.
Biz yerimizdeyiz yani. Olsalar da olmasalar da yerimizdeyiz.
Zaten emeklisin Burhan abi.
Evet.
Paraya da ihtiyacın yok.
Lezzet lezzet tattırıyoruz abi ya.
Zevk için yapıyorsun zaten bunu.
Lezzetimizi beğensinler. Olay bu yani.
Doğru. Olay bu değil mi?
Lezzetimizi beğensinler tabii ki. Adana'ya farklı bir lezzet verelim. Olay bu.
Kaç gram geliyordu Burhan abi bu sucuk?
Abi bu yüz otuz gram. Habbe değişiyor. yüz otuz gram, yüz kırk gram. Eşit bir şekilde getiriyorum.
Hmm. Dana sucuğu dedin yüzde yüz.
Tabii ki dana.
Hayır, koyun karıştırılır, karıştırılırsa ne olur?
Yok abi yok. Bu dana sucuğu e, zaten şu an biliyorsunuz ki onaylı sucuklar tamamen Tarım Orman Bakanı tarafından onaylı sucuklar dana sucuğu şeklinde e, patentleniyor o şekilde. Biz de bunu e, bozmadık. Dana sucuğu şeklinde satıyoruz abi.
Çok güzel Burhan abi.
Sucuğu böyle yağlayacağız abi. Yağsız sucuk da olmaz abi şöyle. Adanalımız sever böyle. Ve fazla yakmazsınız Adanalımıza sucuğu.
Evet, sulu sulu kalsın.
Şöyle.
Zaten öyle öyle yaptın.
Abi.
Burhan abi ne yaptın ya? Maşallah.
Şifa.
<laughs> Hemen yiyelim. Soğumadan yiyelim vallahi.
İşte bir şifa. Şimdi yine buna da aynı şekilde biliyorsunuz. Tabla salatamızı ekliyoruz. Fazla soğan olmasın abi. Domates de fazla olmasın, sulandırmayalım abi.
Dikkat ettim Burhan abi. Maydanozu fazla küçültmüyorsun.
Tabii ki. Dallarından böyle ayıklıyoruz abi. Bu doğramıyoruz.
Nane de var içinde. Karışık değil mi?
Tabii. Tabii ki. Ezmiyoruz. Bıçakla ezmiyoruz. Böyle dalından koparıp bu şekilde köftemiz garnitürü nasılsa bu da böyle. Tabii isteyene acı atıyoruz. Özel bir acımız var biliyorsunuz. Özcan abi.
Çok acı mı?
Tabii ki çok acı bu. Zehir zemberek.
Allah alsam mı almasam mı kararsız kaldım şimdi.
Şöyle hafif böyle hafif.
<laughs> Abi at bakalım Burhan abi.
Hafif. Bu kadar bir yeter sana abi.
Biliyorum o acıyı.
Zehir zemberek.
<laughs>
Yine şöyle.
Isıtalım abi.
Sıcak olmazsa yok abi. Sıcak olmazsa vermiyoruz. Şöyle bir bakalım bir.
Hemen geliyoruz.
İşte olay bu.
Burhan abi eline koluna sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Şimdi bunun fiyatını soralım.
Afiyet olsun Özcan abi. Abi bizim burada her geldiğinizde söyledik biliyorsunuz.
En son yirmi beş liraydı.
Şimdi otuz fix.
Ama senin elinde olan bir şey değil herhalde.
Köftemiz, sucuk ve hamburgerimiz hepsi eşit. Yani fix otuz.
Ay şeyi söylemiyorsun ama. Biz çekimden önce şunu konuştuk. Kasap dedin üç dört defa zam yapıyor, ben bir kere yapıyorum dedin.
Evet. Yani bunu her zaman söylemek de olmuyor. Ayıp oluyor ama kasap üç defa zam yapıyor. Ben bir defa zam yapıyorum. Yani üç defa da yapmış olduğum sonraki zam bu otuz lira abi. Olay bu.
Vallahi yapacak bir şey yok. Ülkenin hali bu şekilde. Teşekkürler Burhan abim.
Afiyet olsun abi. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Burhan abi eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Bakalım beğenecek mi Özcan abi?
Şimdi geldik en güzel zamana, tadına bakacağım. Sucuğum zaten dedim dana etinden. Çamlıyayla'dan alıyorum dedim.
Tabii ki, tabii.
Denetimi var dedin sucuğun.
Tabii ki abi.
Öyle etiketli.
Etiketli, etiketli sucuğumuz bizim.
Zaten sana biliyorsun Adana halkı güveniyor. Biliyor seni.
Tabii ki, tabii ki. Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Müsaadenle ısırıyorum.
Onların, onların desteğiyle ayaktayız biliyorsunuz.
Yani <laughs> müsaadenle tadına bakıyorum.
Tabii ki. Tabii ki afiyet olsun.
Bismillah, bismillah. Oo. Burhan abi.
Nasıl anlattığımız kadar var mı?
Daha fazlası var. Şu nane çok yakışmış. Böyle ayran alırsak yanında.
iki lira ayranımız zaten. Yani üç lira beş lira değil.
dört lira beş lira oldu her tarafta.
Olsun abi, biz biz lezzetimizi tatsınlar, iki lira yanında boğazlarını sulandırsın dostlarımızın.
üç lira da değil, dört beş liradan başlıyor. Siz iki lira. Vallahi teşekkür ederiz Burhan abi. Şöyle bir içine bakalım mı? Cümbüş var değil mi içinde? Ey maşallah. Müsaadenizle bir ısırık daha alıyorum Burhan abi.
Afiyet olsun abi.
Anlayamadım bir şey. Ben bir daha bakayım şunun tadına. <laughs>
Afiyet olsun abi.
Hmm. Sucuk bu. Fazla kızartıp kömürleştirmemişsin.
Tabii ki, tabii ki.
Sulu sulu böyle.
Kıvamında pişirmek daha güzel oluyor.
Aynen.
Yakınca da tadı kalmıyor. Çok sulu kalırsa da tadı kalmıyor. Kıvamında yapmak daha önemli.
En sevdiğim şey de şu ekmeğin yağlı olması böyle.
Tabii ki ekmeği kesinlikle yağlamak gerekiyor abi.
Kıpkırmızı oldu bak. Kebapta biz bunu hep söylüyoruz. Ustam diyoruz ekmeği kıpkırmızı yap. Sen söylemeden yaptın.
Aynen. Abi Adanalımız yağ olacak ya.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Ekmekte yağ olacak.
Vallahi Burhan abi ben yemeden duramıyorum şu an.
<laughs> Afiyet olsun abi.
<laughs> Çok güzel olmuş. Eline sağlık gerçekten.
Bir daha yaparız abi. Bir daha yaparız.
Hmm.
Ama nane gerçekten güzel bir reha veriyor.
Muhteşem.
Ee, bıçakla doğramıyorum. Dalından koparıp o şekilde yapıyoruz maydanoz ve naneyi.
Heh, maydanoza da dikkat ettim.
O da evet.
O şekilde fazla küçültmüyorsun.
Küçültmüyoruz hiç.
Büyük.
Rehayı da böyle net veriyor.
Kesinlikle. Hamburgerde de kullanıyor musun? Köftede, hamburgerde hepsi.
İsteyenlere hamburgerde kullanıyorum.
Hmm.
Ama yoksa kullanmıyorum hamburgerde. Ama isterlerse kullanıyorum hamburgerde.
Yani hamburgerde maydanoz koymuyorsun herhalde.
Yok.
Nane koyuyorsun.
Tabii ki nane isterlerse tabii ki.
Bana göre bana göre hamburgerde de çok güzel yakışıyor.
İsteyen oluyor tabii ki.
Evet.
Nane istiyorum diyorlar.
Burhan abi son bir ısırık alacağım. Ondan sonra yer tarifini alacağım senden. Videomuzu kapatacağız.
Tamam. Tamam abiciğim.
Bismillah. Bir ısırık daha alalım.
Şunu soralım öncelikle. Kaçla kaç arasında çalıştırıyorsun, çalışıyorsun burada?
Abi normalde yaz sezonu geldi biliyorsunuz.
Hı hı.
Yaz sezonunda saat işte beş gibi geliyoruz buraya. Akşam üzeri beş gibi geliyoruz.
Evet.
Gece saat bir, iki malzememiz kalmayabiliyor. Malzememiz kalırsa ikiye kadar, iki buçuğa kadar buradayız. Uzayabiliyor.
Bir de yer neresi burası?
O Hayal Park var.
Evet.
Hayal Park'ın yanında Sezer Hastanesi var. Sezer Hastanesi de Bravo Market'in arasındayız.
Bitişik.
Sezer Hastanesi'nin acil girişindeyiz.
Tamam Burhan abi, teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun abi. Rica ederim.
Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Dostlarımızı bekliyoruz. Gelsinler, tatsınlar.
Evet sevgili dostlar, bu tür güzel videolar için kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ayağınıza sağlık.